Dostlar merhaba. Bizimki elektrikli testere arkadaşlar. Tabii ki elektrikli testere veya benzinli mazotlu testere fark etmez. Hepsinde de aynı malzemeler kullanıyor arkadaşlar. Yani şu palası, zinciri, kesme zinciri. Arkadaşlar bu zincir tabii ki sürekli bilenmesi gerekiyor. Özellikle hele yaş odunlarda çok nadir, tabii ağaç yarası yoksa yaş odunlarda çok nadir köreler ama kuru odunlarda aşırı köreler ve bu körelme sebebiyle her ne kadar zinciriniz kaliteli olursa olsun haliyle bilenmeye ihtiyacı oluyor. Bilemek için arkadaşlar elinizde varsa şöyle bir Dremel makinesi tarzı bir şey, yani eğer elektronik olarak bilemek istiyorsanız şayet normal tabii ki bunun eğeleri var ama eğeleri kalitesiz olduğu için arkadaşlar veyahut da çok kaliteli bir eğe denk gelmezseniz bayağı bir uğraştırıyor ve eğeler zamanla bozuluyor. Çünkü bu eğe ile neredeyse hemen hemen eşdeğer güce sahip bir zincirden bahsediyor. Yani normal bir metal değil arkadaşlar bu. Biraz daha sertleştirilmiş bir metal ve bu metal tabii ki köreldiği zaman elbette arkadaşlar bilenmesi gerekiyor. Bazen eğeler yetersiz kalıyor. Arkadaşlar şurada bir Dremel makinesiyle biz bundan faydalandık. İstersen spiral taşını da kullanabilirsiniz. Dremel makinesinin spiral taşlarını. İsterseniz şu bileyici taşlar var arkadaşlar. Normalde bu bileyici taşlar bu büyük makineler için sığabiliyor ama küçük testereler için tabii ki bu bileyici taş yetersiz kalabiliyor. Bundan dolayı yapacağınız işlem şöyle Dremel makinenizin ucuna bileyici ince bir taş bağlayıp arkadaşlar tabii ki güvenliği almak önemli. Yani gözlük takmanızda fayda var, eldiven takmanızda fayda var. Çünkü arkadaşlar bu bileyici taş parçalanabilir, yüzünüze sıçrayabilir. Aynı zamanda şu zinciri hareket ettirirken makine üzerinde şayet çalışıyorsanız Elinizi kesme ihtimali arkadaşlar. Çünkü bilemiş olun veya bilememiş olun jilet gibi keskindirler. Körelmiş olsa dahi kesme güçleri var arkadaşlar. Ve eliniz kaydığı gibi elinizi keserler. Mutlaka bir güvenlik tedbiri almaya özen gösterin. Eldiven olsun, sıçramayı önleyen gözlük olsun. Şayet Dremel makinesiyle çalışıyorsanız. Tabii E ile çalışıyorsanız, yine makine üzerinde çalışıyorsanız yine arkadaşlar eldivene ihtiyacınız olacaktır. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Dediğim gibi yaş odunlar çok fazla gerçekten makineyi zorlamıyor. Ama kuru odunlar ve tabii ki makineyi aşırı derece yıpratıyor. Yani şuradaki zinciri. Aynı zamanda arkadaşlar yaş olsa dahi yara anlamında göstermek istiyorum. Çok büyük yaralar olur ağaçlarda. Tabii ki bu küçük bir yara. O yaralarda maalesef ağaç kendi güçlendirdiği için makinenizin zincirine kadar kaliteli olursa olsun tabii ki köreliyor. Köreldiği zaman da kullanıcı arkadaşlar biliyorlar. Gerçekten makine kesmiyor desek yeridir. Saatlerce, yani bir dakikada kesecek bir dalı saatlerce üstünde boş yere dönüyor. Ama bilediğiniz zaman, şöyle yakından gösterecek olursam arkadaşlar, bilediğiniz zaman tabii ki zincir jilet gibi kesiyor. Zincir körelene kadar. Neredeyse makineyle birlikte bu zinciri aldım arkadaşlar. Uzun zamandır bu şekil, bu yöntemle eğiliyorum. İlk başlarda bir iki adet E'ye körelttim arkadaşlar. E'ler matkabın ucuna bağlayıp daha önceki videolarında paylaştım sizinle. Aralarında yine tabii ki dönerek, yuvarlak E'ye dönerek şu kısımları eğlemeye çalışıyordum. Ama dediğim gibi arkadaşlar en kaliteli E bile zincir kaliteli ise maalesef körelebiliyor. Yeni E almak yerine arkadaşlar gördüğün gibi bu spiral taşlar, yani bileme taşları, dremellerde kullanılan küçük taşlar veyahut da aynı şekilde spiral taşları mevcut. Onları kullanaraktan uzun zamandır zincirimi kullanıyorum. Sık sık kullanmasam da her kış sezonu arkadaşlar bu zincir bir iki defa bilenmek zorunda kalıyor. Ve bilenmek için tabii ki ekstra masraf yapmak, makineler var biliyorsunuz, satın almak yerine bu sistemle ben zincirimi eğleyerek, yani bileyerek kullanabiliyorum. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip abone olmayı, yorumlamayı unutmayın. Unutmayın, bu videolar sizden sonra da izleniyor. Ve sizler desteklediğiniz sürece bu tarz videolar devreye giriyor. Ayrıca süper teşekkür veyahut da katıl butonlarımız mevcut. Oradan da destek sağlayabilirsiniz. Çünkü sizlerin desteğiyle bu videolar varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın dostlar.